İlk festivalimizi İzmir, Foça, Bueno Beach'te gerçekleştirdik.
Bugün 20 Mayıs Rotafest'teyiz ama kafamız nasıl güzel.
Evet, festival boyunca neler vardı onlardan bahsedelim biraz. Biliyorsunuz 4 gün 3 gece sürdü etkinliğimiz. Zumba etkinliği
Elif Hoca ile Zumba etkinliğine katıldık. Ben ki dans etmeyi bilmeyen bir insan olarak acayip derecede dans figürleri öğrendim ve hepsini akşam DJ partisinde kullanacağım.
ve Elif hocamıza da teşekkür ederim. 2 gün boyunca harika işler çıkardı. Color Fest.
Bring it back. Back, they bring it back. Back. Back, they bring it back.
Color Fest'te herkes eğlendi. Çılgınlar gibi boyalandık.
They bring it back, they bring it back. Bring it back, they bring it back. Bring it back.
Bunun dışında her gün köpük partisi yapıyoruz. Birazdan yeniden yapacağız. Heyecanla onu bekliyorum. Kayıp kayıp düşeceğiz inşallah köpük.
Köpük Partisi'ne insanlar çok güzel eğlendi ve bunun devamı hep gelecek.
Dansa gidelim. Hadi köpük partisi başlıyor.
Ve voleybol turnuvası.
İlk defa bir etkinlikte bir voleybol turnuvasına katıldım. İnanılmaz eğlendim. Dördüncü olduk ama yine de başardık.
Bu turnuvanın birincisi Kaybedenler Kulübü. Hepsine kocaman bir tebrik arkadaşlar. Kocaman alkış. Güle zıkkımlanın. <laughs> Voleybol turnuvası çok çekişmeli, çok hırslı geçti ve kıran kırana bir mücadele oldu. Kaybedenler grubunu buradan tekrar tebrik ediyorum. Ve tabii ki sanatçılarımız. Sembol grubumuz vardı.
Dün akşam Sembol grubunu dinledik. İnanılmaz eğlendik. Çok başarılılardı.
Solist Mustafa ve Bedevi grubumuz çıktı.
Bahçelerden çiçekleri çaldı. Onun için ateşlere yandı. Bir zalimin ihanetiyle yandı. Yüksek birlikte dağlarda Geceleri senin için kim ağlar? Şimdi gider uzaya, öbürü bir adada müebbet komada. Yer sabahı yeni bir filme başladım. Pa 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 farklı sonular istesem de hep aynı finalle bitti. Sonra birden dank etti dünyayı anladım. Aldım onu karşıma, anlatmaya başladım. Dedim ki bak oğlum.
Ne dedik?
Koca yaşlı şişko dünya.
Örtülmüş izler, gelemem diyorum öf öf, sen gel diyorsun.
Aldım elime gitarı, yine aşınca çayın suyu boyunu, belki yeniden karşıma çıkacaksın. Beraber göz göze durup bakınca göreceğim.
Güzel ne olursun, çok severim, söyleyemem, sorma güzel ne olursun.
Ve tabii ki de finalde Retrobüs grubumuz vardı.
İnşallah çok çok daha çok eğleniriz.
Geleceksin, gelmez oldum, halimi hiç sormaz oldum. Bir de cana can katan o. Ah neşe, hayat böyle geçip gider. Göremem, göremem. Bir başka sevgili sevemem, sevemem, sevemem. Bak söylerken yumruk evlerde, her şeyi sen kalbim hep sende. Bak söylerken yumruk şiir. Boş yere ağlama, kalbini bağlama Ankara kızlarına. Sesimizi yer göksü dinlesin, sen adımlarla her yer dinlesin, dinlesin, dinlesin.
Cumartesi günü çılgınlar gibi 3 saat boyunca Retrobüs'ü dinledik ve eğlendik. Ve Mayıs ayında olmamıza rağmen eski Foça'nın denizi harikaydı. İnsanlar çok güzel eğlendi. Suyu mükemmeldi. Köpük de beni pakize.
Ve ayrıca sponsorlarımıza teşekkür etmek istiyorum buradan. Polonez, Kotsan firmaları ikramlarıyla misafirlerimize hizmet verdiler. Komodo'ya çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Özellikle Freely giyime de teşekkür ederiz. Ayrıca tesisini açan Bueno Beach'e çok teşekkür ederim. İşletme sahiplerine, Yıldırım Bey'e ve Doğancan Bey'e çok teşekkür ederim. Çok kaliteli bir hizmet sundular gelen misafirlerimize. Ve İstanbul, bu sefer İstanbul'dayız. Ağustos ayını bekleyin. Çok güzel işlerle tekrar karşınıza çıkacağız.
Eğlen.
Renklen!
Güneşler.
Göçebe, Camp to Kamp ve Rotafest adına herkese sonsuz teşekkür ederiz. Eğlen, renklen, güneşlen. Sağlıcakla kalın.